Günaydın, mutlu cumartesiler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Bugün de yine özel ve konuk konuklarımız olacak ve konularımızı derin bir şekilde konuşacağız. Ee, bugün çok farklı bir konu, size çok fazla soru soracağınızı düşündüğüm bir konular var. Bakalım neler var.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. Yani konuları görünce, estetik ve güzellik olunca hemen başlamak istiyorum sabırsızlıkla.
O zaman başlayalım.
Bir kadın kilo verecekse aylık ortalama üç buçuk dört kilo aralığında vermeli. Erkeklerde beş beş buçuk kilo aralığında vermeli.
Bu etkiyi görmeniz üç gün sonra olmayacak. Botoks gibi bir şey değil bu. Etkisi başladıktan sonra da çok uzun süre tedavisinin faydalarını görmeye devam edecekler.
Yaklaşık yedi yaşından itibaren on iki on üç yaşına kadar takıp çıkarılabilir apareylerle çenelerin büyüme gelişimlerini yönlendirebiliyoruz.
Aşama aşama kişiye aynayı verip hmm. çok fazla ödem şişkinlik olmadan da e, o ne kadar dolgu yapıldı, nasıl bir hacim ortaya çıktı gösterilebiliyor. Bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Toygar Ünveren. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk ben. Merhabalar, hoş bulduk.
Geçen haftalarda konuştuğumuz bir konu vardı. Bunun üzerine çok sorular da geldi. Yine bugün otolog on beş ile ilgili sizden bilgi almak isteyeceğiz ama e, otolog on beşi e, biraz yağ transferiyle, yağ enjeksiyonlarla karıştırıldı diye düşünüyoruz. Gelen sorulardan bunu anladık. E, hem otolog on beş ile ilgili bilgi isterken de yağ enjeksiyon arasındaki fark veya ne zaman, nerede, ne yapıyoruz diye sormak istiyoruz. E, bundan kaynaklı bir otolog on beş nedir diye başlayalım. Ona göre Gökçe Hanım da çok kafasını karıştıran kısımlar var.
Benim konu estetik ve güzellik olunca biliyorsunuz <laughs> hocam inanılmaz ilgimi çekiyor.
Evet, evet.
Otolog on beş aslında benim de çok sevdiğim bir ürün. Biz uzun yıllardır yağ enjeksiyonuyla uğraşırken hep e, yağın içerisindeki kök hücreyi, cilt kalitesini artıran kısmını izole etmeye çalıştık ki yaptığımız işlerde cilt kalitesini de artıralım, destekleyelim. Otolog on beş bu noktada bizim gerçekten elimiz ayağımız oldu diyebilirim. En temel olarak otolog on beş sistemi ile deri altında, deriye en yakın kısmında bulunan yağ dokudan örnekler almamız ve bunu alırken de yağ hücresinden ziyade o bölgedeki kök hücreleri almamızı sağlayan bir sistem. Otolog on beş tedavisi yaptığımız hastalarda özellikle yüz bölgesinde yapıyoruz zaten bu uygulamayı. E, elde etmek istediğimiz her zaman cilt kalitesinde belirgin bir artış sağlamak. Çünkü yüze baktığınız zaman bir bütün, hani sadece sorunlar kırışıklık, cilt gevşekliği, hacim kayıpları değil, cildin kalitesi genelde ikinci plana atılan bir konu ve çok önemli. Otolog on beş işte bu konuda bize çok büyük destek oluyor.
Yani cildin rejenerasyonu sağlayan bir sistem aslında. Direkt yağ kullanılarak yapılıyor ama direkt yağ transferi değil diyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam peki otolog on beş için önerdiğiniz belli bir yaş grubu var mı? Örneğin ben otuz dört yaşındayım. otuz yaş ve üstü kadınlar rahatlıkla yaptırabilirler mi?
Ee, o
Çünkü şöyle de böleceğim. Sanki yağ enjeksiyonu deyince daha böyle tombul tombul bir yüzümüz olacakmış gibi bir algı oluşuyor bende. Dolayısıyla aslında kendi kendine e, gençleşmeyi, e, kolajen dokusunun üretimini sağlayan işlemler sanki daha e, etkili ve doğal bir güzellik verecekmiş gibi bir algım var. Hani doğru mudur? Nedir hani sizin buradaki cevabınız?
kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Öncelikle ilk sorunuzun, sorunun ilk kısmının cevabı. Yaşla ilgili bir sınırlamamız yok burada. Tabii ki ciltle ilgili sorunların başlangıç yaşı genelde yirmi beş otuz ve sonrası olduğu için tabii ki hastalarımızın büyük bir kısmı otuz yaş ve üzeri. Ama hani daha erken yaşta cilt sorunları olan hastalarda da kullanılabilir. Çünkü otolog on beş ve kök hücre ve e, bu tür tedavilerin tek amacı cilt kalitesi artsın, cildimizin parıltısı artsın diye değil. Biz bunu yeri geldiğinde yara izlerinde de kullanıyoruz. O yüzden belki daha genç bir yaş grubunda, akne skarları olan hastalarda da lazer tedavilerine ek olarak bu tür ürünler kullanılabilir ve çok ciddi bir fark yaratacaktır.
Süper. Bir de fraksiyonel lazerde yapıldıktan sonra bir iki gün sanırım, yanlışsam düzeltin, evde ciddi kişinin hayat kalitesi etkileniyor, evde kalmak zorunda kalıyor, dışarı çıkamıyor gibi. Burada otolog on beşin takviyesi ya da tedavisi nasıl oluyor?
Kesinlikle bu tür tedavilerden sonra da P R P ve otolog on beş gibi kök hücre kaynaklı, kök hücre sağlayan ürünlerle tedavi yaptığımız zaman iyileşme süreci belirgin bir şekilde hızlanıyor kesinlikle.
Şimdi bu otolog on beşin biraz mekanizmasına gelmek istiyorum aslında. Burada bir cihaz, bir aparat mı var, bir guide, yani on beşin anlamı ne, ne yapıyor? Normal yağdaki kök hücre biz dışarıdan başka bir şeyle ayrıştırmıyoruz. Alırkenki bir işlemin özelliği mi? Bu kısma biraz değinebilir miyiz hocam?
Buradaki e, konu şöyle oluyor. Biz normalde zaten e, plastik cerrahi uzmanları yağ alıp yağ verme türü işlemleri sürekli yapıyoruz. İlk başta dediğim gibi zaten kök hücreyi içinde izole etmek için biz büyük efor sarf ediyorduk. Bunu inceltmek için ara parçalar kullanıyorduk çünkü e, otolog on beş bir dolgu ürünü değil. Verdiğiniz yerde bir hacim katmıyorsunuz ama yağı olduğu gibi verirseniz evet kök hücreyi de verirsiniz ama bir miktarda dolgu etkisi yaratırsınız. Bazı durumlarda dolgu istemediğimiz noktada işte biz bu aldığımız yağları inceltmeye, yağ dokusunu ayırıp içinden sadece bir kök hücreden zengin bir sıvı elde etmeye çalışıyorduk. Otolog on beş bu işlemi çok kolaylaştıran, kendi üzerine bir guide'ı olan ve yağı alırken e, kullanılan delik miktarları özel tasarlanmış olan, o yüzden aldığınız zaman içinde canlı yağ hücresi barındırmayan bir sistem. O yüzden aldığınız ürünü temizledikten sonra olduğu şekliyle verdiğiniz takdirde herhangi bir dolgu etkisi olmadan güvenli bir şekilde sadece cilt rejenerasyonu için kullanabiliyoruz.
Bir de herhalde buradaki on beş, on beş milimetre derinlik deri altındaki herhalde kök hücreler açısından en zengin kaynağın olduğu nokta.
Evet, evet, evet. Aynen. Deri, deri, deri altında, deriye en yakın kısımdaki e, Dokuyu almamızı sağladığı için zaten kök hücreden zengin kısmı burası.
Peki on beş milimetre deyince şimdi hocam ağrı, acı vesaire var mı?
Bir buçuk santim.
Hani e, konforlu mu kişi için?
Bu işler lokal anestezi altında yapılan işler.
Hmm.
Ee, hani genel anestezi gibi büyük işlere kesinlikle kalkışmamak gerekiyor. Ve lokal anestezi altında çok çok konforlu bir şekilde yapılıyor. Hani yüzlerce kez, binlerce kez yaptığım bir işlem, bir tane hasta daha görmedim ki bu işlem ağrılıymış desin. Ne işlem esnasında ne işlem sonrasında hiç ağrı olmuyor.
Peki hocam kilo kaybında, ya şimdi ben diyetisyen olduğum için çok ciddi, e, özellikle yanlış yapılan diyetlerde çok hızlı kilo kaybı oluyor. Öyle bir durumda da yüz hatları bir anda sarkıyor ve o hiç istemediğimiz sağlıksız ve daha yaşlı bir görüntü çıkıyor maalesef ki danışanlarda. Bunlar için de özellikle uygulayabileceğimiz bir sistem değil mi?
Kesinlikle hızlı kilo kayıplarında çünkü büyük oranda e, besin eksikliğine bağlı cilt kalitesinde de büyük sorunlar görüyoruz. Ama şiddetli kilo kaybı sonrası tek sorun tabii ki cilt kalitesi olmuyor. Dediğim gibi yüzü bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Bir miktar hacim kaybı, belki bir esneklik kaybı ve buna eşlik eden muhakkak ki bir cilt kalitesinde bir sorun karşımıza çıkıyor. İşte o noktada otolog on beş olabilir, yağ enjeksiyonlarıyla kaybedilen hacmi yerine koymaya çalışmak olabilir ve bir seçenek de tabii ki cerrahi. Cerrahi gerekiyorsa eğer bir hastada bunu cerrahi dışı yöntemlerle yok etmek ne yazık ki imkansız. Buradaki tabii ki cerrahinin ihtiyacı derken kastettiğim temel olarak ciltte bir sarkmanın oluşması. Sarkan bir dokuyu hacim ekleyerek kaldırmak son derece yanlış bir yaklaşım. Lokal hacim kayıplarında kesinlikle yağ enjeksiyonları ve otolog on beş bu sistemde en vazgeçilmezi. Çünkü uzun yıllar hep göz ardı ettik. Ciltteki gevşekliği cerrahi olarak alalım, hacmi yerine koyalım, tamam işimiz bitti. Hayır, yine de kişilerin yüzünde sorun görmeye devam ediyorsunuz. Bir yaşlılık hissi, algısı devam ediyor. İşte burada denklemi en güzel tamamlayan şey kök hücre enjeksiyonları, otolog on beş ile yaptığımız tedaviler oldu.
Zaten bu tarz operasyonlarda kaliteli bir cildin atılan bir e, sütürün, dikişin bile e, sonrası iyileşim bambaşka olacak.
Kesinlikle ve kesinlikle.
E, aslında burada, e, özür dilerim, e, burada şey de var. E, diyorsunuz ki hem cildin kalitesini artıralım, gereken yerde cerrahi gerekmiyorsa da belli miktarda yağ enjeksiyonları yaparak işi toparlayalım. Burada herhalde bir taşla iki kuş da vurulabiliyor.
Kesinlikle.
E, tabii plastik cerrahi olmanın avantajı olacaktır burada. Otolog on beşteki sistemle kök hücreli kısmı aldık cildi iyileştirmek için ama yağ e, transfer için de herhalde biraz daha mı derine dalıyoruz? Ne yapıyoruz hocam?
Evet, orada biraz e, orada kullandığımız biraz daha kaba aletler, çok ince değiller.
Bu aynı sistemle değil, o ayrı bir şey mi oluyor?
Çünkü artık oradaki amacımız e, deriye çok yakın olalım e, gibi özel kaygılarımız yok. Yağın depolandığı yer, özellikle fazla depolandığı yer neresiyse oraya ulaşıp oradaki fazla yağı almak. Alırken hani hem hastaya aldığımız bölgede bir avantaj sağlayalım, hem de vermekte zorlanılan kilolar genellikle E, spor ve sağlıklı beslenmeye dirençli olan yağ dokular. Hani böyle bir inanış da var. Bu yağların kalıcılığı daha çoktur diye bu yağları almaya çalışıyoruz. Daha derinlerde çalışıyoruz kesinlikle.
Özellikle insülin direnci ve benzeri maalesef ki hastalıklarda, rahatsızlıklarda karın bölgesinde çok ciddi yağlanma oluyor. Belki onun için de ciddi bir e, süreçlerde yönlendirme yapılabilir. Çünkü o zaman çok dirençli oluyor yağlar. E, beslenmeyle tedavisi yapıldıktan sonra bile ve özellikle cihazlar bile uygulandıktan sonra direnç hala e, sabit olabiliyor kişilerde.
Peki şimdi biz burada sarkmaları konuştuk. Araya girip size bir iki şey sormak istiyorum. Ee, çok hızlı, biz öyle düşünüyoruz veya Toygar Hocam da öyle görüyordur. Ee, çok birden yüzü düşmüş, sarkmış kişilerde ne yaptınız, çok mu hızlı kilo, kilo verdiniz diye aslında biraz çıkışıyoruz, kızıyoruz veya kontrolsüz bir diyetisyene başvurmadan mı gittiniz diyoruz.
Evet.
Hı hı. Genellikle evet bunları karşılaşıyoruz. Doğru mudur? Yani e, mesela yetmiş kiloluk bir hanımefendinin aylık vermesi gereken kilo.
Doğru hocam, evet.
Eğer bu yedi sekiz kiloysa mı daha çok yüzde deformasyonu görüyoruz ve neden kaynaklanıyor bu?
Yani açıkçası yedi sekiz kilo olarak onu nitelendirmeyi sadece orada hıza bakabiliriz. Eğer çok hızlıysa oradaki kilo kaybı maalesef ki sarkmalar çok ciddi anlamda fazlalaşıyor. Burada ideal olan şu, eğer bir kadınsa ve bir kadın kilo verecekse aylık ortalama üç buçuk dört kilo aralığında vermeli. Erkeklerde beş beş buçuk kilo aralığında vermeli. Ama maalesef ki işte detoks içecekleri oluyor ya da çok ciddi vegan, vejetaryen beslenmelerle kilo vermeye çalışıyor kişiler. Böyle bir durumda tabii ki sarkma oldukça fazla oluyor ve geri de dönüştüremiyorsun bunu. Yani kilo aldığı zaman da zaten o sarkmayı tekrardan geriye toparlamak da mümkün değil.
Orada o zaman dengesiz beslenmeyle bir protein kaybından mı? Kas bağ dokumuz zayıflıyor.
Protein kaybı burada çok önemli çünkü dokumuz biliyorsunuz ki zaten kolajen dokusu, özellikle bütün proteinler, kolajen bile bir protein.
Neden? Evet.
Dolayısıyla proteinden zengin beslenmek çok önemli. Özellikle çok hızlı kilo verdiyse kişi, ben et suyu, kemik suyu destekleri sabah yapılmasını çok önemsiyorum. Yumurtadan zengin beslenmeyi. Öğlenleri mümkün olduğunca yine protein ağırlıklı, akşamları etli sebzeli proteinlerden tüketmeyi çok çok önemsiyorum. Hızlı kilo vermek doğru bir süreç değil çünkü kastan veriyorsunuz. Kastan verdiğimiz zaman da dediğim gibi bunu toparlayabilmek mümkün değil. Aldığımız kiloları da aksine yağ olarak alıyoruz zaten.
Toygar Hocam, e, hasta zayıfladı ve çok hızlı kilo verdi. Hacim kayıpları da var. Derinin kalitesi de güzel değil. E, o zaman eğer biz otolog on beşi uygulayacaksak ve biraz da yağ transferi de gerekiyorsa, yağ enjeksiyonu gerekiyorsa ikisi birlikte mi, ayrı zamanlarda mı?
Kesinlikle ikisini birlikte yapmak lazım. Çünkü e, bizim vücudumuzda her bölgede olduğu gibi farklı katmanlar, farklı tabakalar var. Yağ enjeksiyonuyla yaptığımız derinlik, tedavi ettiğimiz derinlik bambaşka. Otolog on beş ile bambaşka. Birbiriyle hiç alakası olmayan iki yerde işlem yapıyoruz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bunları kombine etmek lazım. Hastaya verilecek travmayı azaltmak adına. Yoksa farklı seanslarda yapılmasının bir sakıncası yok ama bir gerekliliği yok.
Sakıncası yok.
Kaç seans yapılıyor hocam otolog on beş?
Burada çok e, Net bir cevabı yok bunun gerçekten. Bu bir dolgu tedavisi olmadığı için yapıyorsunuz, o anda sonucu görebileceğiniz bir şey değil. Bir nevi cilt altına bir vitamin vermişsiniz. Bunun etki etmesi için bir zaman geçmesi gerekiyor. Çünkü kök hücreler zaman içerisinde o bölgede farklılaşacak ve etkisini göstermeye başlayacak. Bu haftalarla, belki aylarla söyleyebileceğimiz bir süreç. O yüzden hani kök hücre tedavisi veya otolog on beş tedavisi, yağ enjeksiyon tedavisi yaptığımız hastalarda hep aynı şeyi söylüyoruz. Birazcık sabırlı olmak lazım. Bu etkiyi görmeniz üç gün sonra olmayacak. Botoks gibi bir şey değil bu. Etkisi başladıktan sonra da çok uzun süre tedavisinin faydalarını görmeye devam edecekler. Tekrar ne zaman gerekir konusu kişiden kişiye çok değişiyor. Sağlıklı besleniyor mu? Cildine iyi bakıyor mu? İşte kışın soğuktan, yazın güneşten koruyor mu? Eğer bakarsanız tabii ki kalıcılık kesinlikle en önemlisi aslına bakarsanız.
Sigara içiyor mu? Değil mi?
Eğer
Yaşlanma sürecine bağlı.
Evet.
kesinlikle kendine iyi bakıyorsa kalıcılık daha fazla, kendine iyi bakmıyorsa kalıcılık daha az.
Hocam bir de ben şöyle düşünüyorum aslında. Bu bir yatırım meselesi. Yani kendimize yatırım yapmak için çok geç kalmamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle otuz yaş ve üstü e, hep bir kendimize bakmalıyız. Yani nasıl ki erkekler mesela, sizler bilirsiniz, arabalarına sürekli bakım yaparlar değil mi? Onlar için çok değerlidir. Aslında bedenimize bakım yapmak çok önemli değil mi? Çok yaş almadan başlamak. Demin o yüzden sordum yaş aralığı var mı diye. Belki hani çok yaş almadan bu tarz tedavilerle e, barışmak önemli diye düşünüyorum.
Ya yaşımızın iyisi olmak diye bakıyorum aslında buna. Biraz da zamanla her şey değişiyor bence. Eskiden önceliklerimiz neydi? İşte anne veya babalarımız ne kadar kendine dönebiliyorlardı. Önce çocuklarım mı diyorlardı. Günümüzde artık veya bulunduğumuz sosyoekonomik şartlardan değişiyor. Son zamanlarda bana göre en güzel kavram yaşımızın iyisi olmak kavramı.
Ne güzel söylediniz.
Yoksa yetmiş yaşına geleyim ben şunu yapayım değil ya da emeklilikte şöyle bir hayat yaşayayım o sırada yüzümü güzelleştireyim değil. Hangi yaştaysam onun e, fresh, düzgün, güzel, kendini iyi hissedeceği bir görüntüye kavuşmak diye düşünüyorum. Toygar Hocam'ın da hastalara yaklaşımı böyle olduğunu e, biliyorum. Arkadaşım olmasından kaynaklı. E, bence mantık bu şu anda.
Peki bir soru daha sorayım mı?
Buyurun sorun tabii.
E, dudakta da e, aynı zamanda volüm kaybı olabiliyor. Buna ilişkin e, dudaklarda otolog on beş uygulaması yapıyor musunuz? Veya yağ enjeksiyonu?
Otolog on beşin dudakta herhangi bir, aslına bakarsanız yine olabilir. Dudaktaki cildin kalitesini de artırmak amaçlı kullanabilirsiniz. Ama hacim kaybıyla ilişkili otolog on beş bir fayda sağlamayacaktır. Burada yağ enjeksiyonu gündeme gelebilir. Benim çok tercih ettiğim bir uygulama değil. Eğer bir anestezi altında bir ameliyat yapıyorsak ve o esnada bir yağ enjeksiyonu uyguluyorsak evet dudakta kullanabiliriz kesinlikle. Ama lokal anestezi altında dudak dolgusu amaçlı yağ enjeksiyonu yapmak Benim hiç yaptığım bir uygulama değil. O bölgede dolgu uygulamaları çok daha efektif.
Hocam orada o zaman devreye siz giriyorsunuz sanırım, değil mi?
Tabii ya, medikal estetik anlamda yapılan işlemler olarak, yoksa hangi branş yapıyorsa ve alanı kiminse o yapacak zaten bunu.
Medikal estetik. Dolgu, botoks.
Bununla ilgili tabii birkaç cümlem olacak ama çok yaşa her yerde kısım var biliyorsunuz. Buraya bakalım ondan sonra.
Tamam, hadi bakalım. O zaman Bağdat Caddesi'ne gidiyoruz. Profesör Doktor Feyza Eraydın'ın kliniğindeyiz.
Merhaba, bugün sizlere ortodontik tedavilerden bahsetmek istiyorum. Ortodonti hepimizin bildiği gibi çapraşıklıkların tedavisiyle ilgilenir. Tabii bunun dışında ilgilendiği başka konular da var. Bunlar ortopedik tedaviler. Yani büyüme gelişimin yönlendirilmesi, diş kapanışlarının düzeltilmesi, çenelerin uyumsuzluklarının düzeltilmesiyle de ilgilenir. Ortodontik muayeneler yaklaşık bir yaşında süt dişlerinin özellikle alt bölgede sürmesiyle başlayabilir. E, ileri dönemde yaklaşık altı yaşında altı yaş dişlerinin sürmesiyle de karışık dişlenme dönemi başlar. Yani daimi dişlerle süt dişleri aynı anda ağız içerisinde yer almaya başlarlar. Bu dönemde de dikkat edilmesi gereken bazı önemli durumlar vardır. Çenelerin konumları ile ilgili problemler olabilir. Mesela üst çene önde olabilir, alt çene geride olabilir. Yani alt çene büyüme gelişimi üst çeneyi yakalayamamış olabilir. Bunu en net olarak profilden çocuğumuza baktığımızda tespit edebiliriz. Veya çocuğumuzu gülümsettiğimizde eğer üst dişler dar kalıyorsa, alt dişler daha genişse bu sefer de üst çenedeki darlıktan şüphelenebiliriz. Bu durum en net olarak yüzün cephe fotoğrafından da anlaşılabilir. Mesela çocuğun tam karşısına geçip bir fotoğraf çektiğinizde e, gülümserken üst çenede eğer bukkal koridor dediğimiz, yani yanakların içerisinde siyah alanlar kalıyorsa üst çenesinin dar olduğundan şüphelenebilirsiniz. Veya bir başka konuda yine e, çocuğun karşısına geçip bir fotoğraf çektiğinizde gülümsemeyen bir fotoğrafı, çenesi sağda veya soldaysa, yumuşak dokusunun yani yanağının bir tarafı daha şişkin, bir tarafı daha düz geliyorsa bu durumda da çene içerisindeki dişlerle alakalı bir asimetriden şüphelenmek gerekir. Veya bir başka konuda üst çenesi geride olabilir çocuğumuzun. Yani alt çene daha belirgin, üst çene daha geride konumlanmış olabilir. Bu durumda ne görüyoruz? Yumuşak dokuda yanaklar yani elmacık kemikleri daha silik, çene ucu daha belirgin olabilir. Yaklaşık dört, beş, altı yaşlarında bunun tam tersini aslında görmemiz gerekir. Yani yanaklar daha dolgun olmalı, alt çene daha küçük ve geride olmalıdır ama eğer bunun tam tersi, yani yanaklar silik görünüyorsa bu sefer başka konulardan şüphelenmeye başlayacağız. Bunun gibi üst çenedeki büyümeyi mesela tespit ettik. Büyüme geriliği var. Yeterince yanlara ve öne doğru büyüyemiyor diyelim üst çene. Ortodontist olarak bizler ne yapıyoruz?
Biz bu durumda hastamızın üst çenesinin ölçüsünü alıyoruz ve bu kişiye özel, o çocuğumuza özel bir aparey hazırlıyoruz. Bu apareyler çocuğun rahat kullanımına uygun apareylerdir. Yani yemekler sırasında çıkartıp kenara kutuya koyup yemeğini rahatlıkla yiyip dişlerini fırçaladıktan sonra tekrar dişlerin üzerine yerleştirip rahatça kullandığı dişlerin yüzeyine kuvvet uygulayarak bu kuvvet sayesinde de üst çenenin yanlara ve istersek de öne doğru, gerekliyse öne doğru da büyümesini sağlayan apareyler oluyor. Bu apareyleri ne zaman kullandırabiliriz çocuklarımıza? Yaklaşık yedi yaşından itibaren on iki on üç yaşına kadar takıp çıkarılabilir apareylerle çenelerin büyüme gelişimlerini yönlendirebiliyoruz. Tabii bu apareylerin bir kullanım düzeni var. Tek bir apareyle tedavi bitmiyor. Birkaç aparey içeren tedaviler olabiliyor. Bu apareylerin gün içerisinde yaklaşık yirmi dört saate yakın kullanılmaları gerekiyor. Çünkü kemiği yönlendireceksek eğer ona sürekli kuvvetler uygulamamız gerekiyor. Eğer e, bu dönemi geçirdik diyelim, kızlarda yaklaşık on dört yaşına kadar bu işlemler yapılıyor. Erkeklerde birazcık daha uzun süre üst çene genişletmeleri yapılabiliyor ama eğer bu yaşlar geçirildiyse, çenelerle ilgili yine bozukluklar varsa, işte üst çene darsa, gerideyse, alt çene öndeyse veya ter, tam tersi olarak alt çene gerideyse, üst çene öndeyse, e, yüzde estetik olarak da problemler oluşturuyorsa bu, gülümsemesini negatif, olumsuz yönde etkiliyorsa o zaman da çenelere yönelik başka işlemlere doğru gidiyoruz. Bu durumda sabit ortodontik tedaviler devreye giriyor. Veya artık günümüzde güncel bir yaklaşım şeffaf plaklarla ortodontik tedaviler uyguluyoruz. Öncelikli olarak dişlerdeki çapraşıklıkları düzeltiyoruz. Yani girinti çıkıntıları düzenliyoruz. Eğer boşluklar varsa dişlerin arasındaki boşlukları kapatıyoruz. Ve daha sonra dişlerin açılarını eğer düzenlediğimize eminsek bu sefer artık kızlar on altı yaşından, erkekler de yirmi yaşından sonra çene operasyonlarına hazırlanıyorlar. Yani ortopedik problemi ortodontik tedavi ile bir aşamaya kadar düzeltebiliyoruz. Ama sonrasında da belki çene ameliyatlarıyla da ideal kapanışa, ideal estetiğe doğru yaklaştırıyoruz.
Evet, Feyza Hoca'ya vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Mevlüt Hocam, sizde kalmıştık dudaklarda. E, açıkçası şimdi erkekler genelde böyle dudak dolgusu dediğimizde benim eşim de dahil olmak üzere çok büyük büyük dudaklar düşünüyorlar ve çok karşı çıkıyorlar.
Evet.
E, sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Daha doğal dudaklar yapılabilir elbet.
Tabii şimdi özellikle tabii ki doğal yapılabilir e, ve bunlar hepsi bakış açısı.
E, sonuçta evet bizler e, bir dolgu yaparken e, iğneyi batır aldık elimize yaptık. Al bakalım sürpriz, aynada işte bunlar sana karşına çıktı diye bir şeyimiz yok. E, her şeyde olduğu gibi isterse cerrahi işler olsun, isterse medikal estetik anlamda yapılan işlemler olsun. E, bize danışanımız da zaten bunları karşılıklı konuşuyoruz. Biz yorumumuzu, fikrimizi söylüyoruz. Neler yapabiliriz diye. Gerisi de el işi olduğu için de teknik kısımlar. Ee, tabii her mecrada olduğu gibi işte sosyal medyada burada da abartıları görüyoruz. Her şeyin abartısını izlediğimiz gibi. Yoksa e, benim şahsen amacım nedir? Kişinin yüzüne göre, dudak yapısına göre e, zamanla kaybolmuş belki bir volümün yerine konulması ya da yapısal olarak ince olan bir dudağın yüz yapısına göre şeklin biraz daha ortaya çıkarılması. Hatları belirgin değilse onları yapmak. Ee, özellikle son zamanlarda buna çok eğilmiş e, vaziyetteyim ben de. E, bunun için de e, yeni bir teknik de uygulamaya çalışıyorum. E, ve onu da oturttum diye düşünüyorum. Magic, Magic Lips teknik dediğim bir tekniğim.
Nedir teknik?
E, bunda çok fazla iğnelemeden, e, kişiye hasar vermeden çok ince kanüller kullanarak belki üst dudağı için sadece iki tane iğne girişi sağlayarak yaptığımız bir dolgu işlemi. Tabii farklı noktalardan giriş var bildiğimizin e, tersine, aksine. E, burada da güzellik şu, bir iğne deliği girişi açtığınız için de yaptığımız kanül, yani ucu keskin olmayan iğneyle gerisini yaptığımız için de aşama aşama kişiye aynayı verip hmm. çok fazla ödem şişkinlik olmadan da e, o ne kadar dolgu yapıldı, nasıl bir hacim ortaya çıktı gösterilebiliyor. Böylelikle çok ince bir dudak, yaşlı birinin volüm kaybolması, e, yüzüne göre içeri doğru dönmüş bir dudağın yapılması ve ne kadar miktarda isteniyorsa karşılıklı konuşarak yapılan bilen bir işlem.
Süper.
Ee, Böylelikle aslında özellikle eşlerin, erkeklerin e, bu kaygıların olmasına çok gerek kalmıyor. E, Bunlar tamamen genel olarak sosyal medyada gördüğümüz, insanları rahatsız eden görüntüler olabilir ama insanımız da bu devirde biraz abartıları seviyor.
Bence eşlerimizin bile anlamayacağı şekilde yapılmalı diye <laughs> düşünüyorum.
Yoksa herkes böyle olacak diye bir şey yok diyorsunuz.
Yani kadınlar yaptırsın ama eşleri anlamasın.
Evet Toygar Hocam, size de bu geliyordur. Ee, çok anlaşılmasın ama dudağım olsun. İşte bazen biz de bir sihir yapmaya çalışıyoruz galiba. Bilmiyorum nasıl oluyor. Ee, bu konuda siz ne dersiniz? Dudak konusu farklı bakışınız var mı hocam?
Dudak değil ama bizim mesleğin tamamında olan bir sorun bu. Sosyal medyanın e, yarattığı bir yanlış güzellik algısı var. Her şeyin abartıldığı konusuna katılıyorum. Dudak dolgularında da nasıl abartıyı sevmiyorsak, yüzde de aynı şekilde yağ enjeksiyonlarında abartıyı sevmiyoruz. Benim hastalarımın hepsi bilir, muhakkak hepsini en azından bir kere söylemişimdir. Bu tür işler yemeğin tuzu gibi. Az yapmanın bir sorunu yok. Eklemek her zaman mümkün ama fazla yaparsanız onu Tekrardan düzeltmek çok çok zor. Yemek örneğinde yemeği çöpe atabiliriz ama hastaları çöpe atamayız. O yüzden e, asla abartmamak lazım.
Ne güzel söylediniz.
Eklemek her zaman mümkün.
Çok teşekkür ederiz hocam. Güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Güzel bir sohbet oldu. Sağ olun, var olun.
Evet, bir Çok Yaşa'nın daha sonuna geldik. Konu ve konuklarımızla ilgili bütün sorularınızı Çok Yaşa sosyal medya hesabından bekliyoruz.
Çok yaşayın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.